Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Yine bir gün ortası piyasanın kapanmasına yakın piyasaya değerlendirmesi yapacağız. Altını değerlendireceğiz, gümüşe bakacağız, borsayı değerlendireceğiz. Altındaki düşüşler sürecek mi ona bakacağız. Yarınki ABD verileri onsun dolayısıyla gram altının yönünü belirleyecek. Bunu inceleyeceğiz. Piyasada konuşulanlar borsayı etkiledi. Onunla da ilgili görüşlerimizi belirteceğiz arkadaşlar. Fakat öncesinde kanalıma destek olmak adına videomu beğenir, yorum yaparsanız çok sevinirim. Bugüne kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. İsterseniz altın tarafıyla başlayalım arkadaşlar. Altın dünkü gelen ABD enflasyon verilerinin biraz yüksek gelmesi nedeniyle düşüş gösterdi biliyorsunuz. Şu anda ons altın 2163 dolar seviyesinde %0.22 bir yükseliş var. Zaten düşüşler çok fazla derinleşmedi. 2150 doların altına gelmediği sürece ons altın tarafında bir sıkıntı yok. Gram altın tarafında yataya yakın bir seyir görüyoruz. 2232 TL arkadaşlar. Bu 2232 TL tabela kuru. Bu televizyonların köşesinde gördüğümüz. Fakat kapalı çarşıda 2422 TL'den satılıyor arkadaşlar. Gram altın şu saatlerde 2422 TL. Dün ve önceki günlerde bildiğiniz gibi 2440'lar, 2445'ler seviyesinde kapalı çarşıda alıcı buluyordu. Yine gördüğünüz gibi çok fazla bir düşüş göstermemiş. Yine talep canlı. Aynen dolar TL'de olduğu gibi. Dilerseniz dolar TL'ye de bakalım. Dolar TL tabela kuru 32 lira 10 kuruş civarında. Kapalı çarşıda 32 lira 58 kuruş. 1 lira fark vardı bundan 1-2 gün öncesine kadar arkadaşlar. O yaklaşık 50 kuruşa inmiş bankalar arası kurla serbest piyasadaki dolar TL kuru. Dolar TL'ye özellikle müdahalelerin bu aralar biraz daha sıklaştığını, özellikle talebin çok fazla olması nedeniyle mücadelenin belli bir seviyede dolar TL kurunu tutmanın gittikçe zorlaştığı görünüyor. Peki ons altında, dolayısıyla gram altında düşüşler sürecek mi? Arkadaşlar düşüşlerin sürmesinden ziyade özellikle 10 gündür nefessiz bir yükseliş vardı ons altında, dolayısıyla gram altında ve serbest piyasada, özellikle bizim kapalı çarşı piyasasında hızlı bir yükseliş görmüştük altın tarafında. Şimdi bu kadar hızlı yükselişlerin çok sağlıklı olmadığını hep söylüyordum. Şimdi bir veriyle çok etkilenmemiş olsa da yataya yakın bir seyir gösteriyor ons altın.
Ve şimdi yarın çok önemli iki veri var arkadaşlar. Belki bu haftanın enflasyon verisinden sonraki en önemli iki verisi var. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Alım yapmak isteyen arkadaşlarımız için bir fırsat olabilir. Alım fırsatı olabilir. Peki nedir o veriler arkadaşlar? Yarın yani Perşembe günü gelecek olan iki önemli veri. Birincisi perakende satışlar arkadaşlar. Bu perakende satışlar özellikle Fed'in takip ettiği verilerden biri. Perakende satışlarda bir artış varsa, özellikle bu artış oranı da çok fazla olursa işte harcamalar hala artış yönünde. Bunlar da enflasyonu destekleyici olacağı yönünde beklentileri arttıracak ve Fed'in faiz indirimlerine başlamak için daha ileride bir zamanı hedefleyeceği görüşü ön plana çıkıyor. Bu da ons altının üzerinde düşüş yönünde baskılayıcı etki yaratıyor arkadaşlar. Bir diğer önemli veri üfe verisi, üretici fiyatları endeksi. Üfe verisi de arkadaşlar biliyorsunuz dün tüketici fiyatları endeksinde bir yükseliş görmüştük. Az da olsa bir yükseliş vardı. Çünkü enflasyon beklentisi neydi arkadaşlar? En son nihai olarak Fed'in beklentisi %2'ye düşmesi yönündeydi. Fakat dün gelen veriler hala enflasyonun %2'ye düşme eğiliminde olmadığı, en azından kısa vadede olmadığı yönünde bir veriydi. Şimdi üretici fiyatları da yarın eğer beklenenin üzerinde gelirse bu faiz indirimlerinde piyasanın beklentisi olan Haziran'dan da sonraya acaba ertelenir mi diye bir şüphe oluşturacak ve bu da ons altın, ons gümüş ve ABD borsaları üzerinde düşüş yönünde etki yapacaktır. Bunu çok dikkatlice takip edeceğiz arkadaşlar. Yarın alım yapmak isteyenler, uzun vadede beklentilerimiz pozitif altın yönünde. Fakat alım yapmak isteyenler bu hem dünkü enflasyon verisi hem de yarın gelecek verinin kötü gelmesiyle birlikte iyi bir fırsat verebilir. Bunu da değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilirler. Şimdi sorular geliyor arkadaşlar. Enflasyon verisi kötü geldi. İşte üfe de kötü gelirse, veriler kötü gelirse ons altın daha da düşer mi? Niye düşmüyor? Daha çok düşmesi gerekirdi diye. Çünkü arkadaşlar sadece bu verilerle olmuyor. Ons altını yükseliş yönünde, dolayısıyla gram altını da bizim ülkemizdeki yatırımcılar açısından destekleyen en önemli faktörlerden biri başta Çin olmak üzere merkez bankalarının dünyada altın stokluyor olması, global riskler, jeopolitik riskler çok fazla. Özellikle Rusya-Ukrayna tarafında NATO'nun yapacağı hareketler, NATO'dan beklentiler, buna Rusya'nın verebileceği karşılık, havada uçuşan nükleer söylentileri, jeopolitik riskleri ve altının güvenli liman olmasını ön plana çıkarıyor arkadaşlar. İşte bu yüzden çok fazla tepki vermiyor. Ons altın düşüş yönünde tepki vermiyor. Bu iki faktör çok önemli. Belki de en önemlisi. Yarınki veriler eğer ki kötü gelirse ve Bu verilerle birleşip ons altında 2150 seviyesinin altına gelmesine neden olabilir mi? 2150 seviyesinin altında en kötü ihtimalle nerelere gelebilir ons altın? 2070'ler seviyesine gelebilir. Burası çok kuvvetli bir destek ons altın için. Belki bir süre yataya bağlayabilir ama sonuçta ons altın beklentimiz Fed'in faizleri indirmeye başlamasıyla birlikte de hızlıca yükselişlerin gelmesi yönünde arkadaşlar. O yüzden altın yatırımcısı arkasına yaslanıp rahatlıkla piyasayı izleyebilir. Ons gümüşte de arkadaşlar kısaca değinecek olursak şu anda ons gümüş 24 dolar 35 sent civarında. Orada da kısmi yükselişleri görüyoruz. %0.88 bir yükseliş var. Gram tarafında 23 lira 13 kuruş. Orada da yatay pozitif bir seyir var. Çünkü bugün dolar TL'den beklenen desteği hem gram altın hem de gram gümüş göremedi arkadaşlar. Bu yüzden yükselişler biraz sınırlı kaldı. Hatta yatayda diyebiliriz arkadaşlar. Sınırlı kaldığından ziyade yatayda bir seyir var. Hem gram gümüşte hem de gram altında. Fakat ons altını yine ABD dolar endeksi 103'ün altında kalmasıyla destekliyor. ABD 10 yıllıklarda da öyle çok agresif bir yükseliş yok. 4.18 civarında. Bunlar ons altın için kötü değil. Fakat işte ekonomik veriler, enflasyon verileri ons altını baskılıyor. Zaten uzun vadeli yatırımcı için bir sıkıntı yok. Hem borsalar tarafında hem de altın tarafında, gümüş tarafında uzun vadede beklentilerimiz olumlu. Hepsinin yönü yukarı. Kısa vadede özellikle çok daha kısa süre içerisinde al sat yapan arkadaşlarımız için buralar fırsat olabilir. Hem altında hem de borsa tarafında buralar fırsat. BIST 100 endeksi psikolojik ve kuvvetli destek olan 9000 sınırının altına gelmemek için direniyor arkadaşlar. Borsayı etkileyen faktörler nelerdi? İşte Fitch'in açıklaması bir yükseliş kaydedecek. İşte 9400'ün üzerine atacak diye düşünürken buralar belirsizliği taşımak istemeyen yatırımcı tarafından satış fırsatı olarak görüldü. Her ne kadar daha sonrasında hem dün hem de bugün bir miktar alımlar geliyor gibi olsa da yine kar satışlarıyla bu yükselişler engelleniyor arkadaşlar. Herkes seçimden sonrasını bekliyor. Yabancı yatırımcılar seçimden sonrasını bekliyor. Yabancı bankalar seçimden sonrasını bekliyor. Herkes seçimden sonrasını işaret ediyor. Hatta Sayın Mehmet Şimşek bile seçimden sonrası diyerek seçimden sonraki beklentileri hep canlı tutuyor. Hem bu beklentinin canlı olması kapalı çarşıda fiziki altına, fiziki döviz talebine etki ediyor. Bunları tavan yaptırıyor. Hem de seçimden sonrası için faiz artırımı beklenmesi, özellikle 500 baz puan konuşuluyor. Yabancı kuruluşlar tarafından da bu konuşuluyor.
Ve bunun konuşulması da borsaya etki ediyor arkadaşlar. Borsanın yükselmesini engelliyor. 9400 seviyesinin geçilmemesi bence Fitch'in kararını gölgede bırakan en büyük etken 500 baz puan bir faiz beklentisi ki bu biliyorsunuz faiz beklentileri borsayı doğrudan etkiliyor. Faiz borsanın düşmanı. Faizler ne kadar yüksek olursa borsaya talep de o kadar az oluyor. Ayrıca yine etrafta söylenenler olarak süper bono çıkarması Merkez Bankası'nın borsada yine satışlara neden olabilecek etkenlerden. Orta ve uzun vadede borsada her zaman söylemiş olduğumuz 10.000 15.000 bandında mutlaka yer alacaktır 2024 yılı içerisinde. Fakat kısa vadede bu tür etkenler borsa üzerinde baskılayıcı olarak kendini gösteriyor. Şimdi arkadaşlar portföyün çeşitlendirilmesiyle ilgili özellikle bizim kanalımızda altın yatırımcısı ve altına yatırım yapan, gümüşe yatırım yapan oldukça fazla bir kitlemiz var. Ben portföyden bahsettiğim zaman işte borsa ile ilgili fırsatlarla ilgili söylemlerde bulunduğum zaman bazen yanlış anlaşılıyor. O yüzden şöyle söyleyeyim. Borsada bu aralar fırsatlar verebilir. Özellikle 8500 seviyeleri borsada alım fırsatı olarak değerlendirilmelidir. Portföylerde yer bulmalıdır. Sadece altın, gümüş olan portföylerin bir tarafı eksik kalmıştır. Altın tabii ki kazanç getirecektir. Fakat sağlam hisselerde, BIST 30 hisselerinde portföyünüzde yer verirseniz, özellikle bunların henüz fiyatlanmamışlarını seçip portföyünüzde yer verirseniz bunlar size kazanç olarak geri dönecektir. Özellikle fırsatlar bu aralar geliyor. Bakın gördüğünüz gibi borsa şu anda 9000 puanın altına inmek üzere. 9000 puanın altında kaldığında 8500 seviyeleri alım için fırsat yaratacaktır. Bana sorarsanız 8500 seviyesinin çok da altına düşmeyecektir. Eğer ki yeni alım yapmak isteyen arkadaşlarım varsa yatırım tavsiyesi olmadan 8500 seviyelerini alım yönünde değerlendirebilirler. Olası devam eden düşüşler kademeli alımlarda tekrar alım fırsatı olarak kendini gösterecektir. Seçimden sonra bakın borsadaki kuvvetli yükselişleri göreceğiz. Tabii ki altın getiri sağlayacak fakat borsa size altının getirisinden biraz daha fazla, hakikaten şöyle söyleyeyim, yani gözle görülür, elle tutulur bir şekilde, ciddi bir şekilde altından daha fazla getiri sağlayabilirler. Ben açık bir şekilde portföyümü sizinle paylaşıyorum. %50 altın ve gümüşte, %50 de hisse senetlerinde bulunuyorum. Bunu da söylemekte bir çekince görmüyorum arkadaşlar. 8500 ve 8500'ün altına geldiğinde bir kademe daha borsada alım yönünde hareket edeceğim. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Toparlayacak olursak yarın altında ABD'deki iki veriyi bekliyoruz. Biri tüfe verisi, diğeri perakende satışlar. Borsa tarafında da düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendiriyoruz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız kanalımıza destek olmak adına videomuzu beğenir, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.